Çocuklar, bu dersimizde 90 dereceden büyük açıların trigonometrik oranları ile ilgili örnekler işleyeceğiz. Şimdi ilk örneğimiz sinüs 9pi eksi alfa artı tanjant pi artı alfa çarpı kotanjant 3pi eksi alfa artı kosinüs 2pi eksi alfa. Bu ifadenin bizden eşiti isteniyor. Şimdi öncelikli olarak bizim trigonometrik fonksiyonlarımızın koordinat düzlemindeki bölgelerdeki açı olarak hangi değerlerle adlandıracağız onu bir görmeye çalışalım. Şimdi alfa bir dar açı olduğunu varsayarsak pi eksi alfa ikinci bölgede bir açı olacak. Pi artı alfa üçüncü bölgede bir açı olacak. İlk 2 pi eksi alfa da dördüncü bölgede bir açıdır. Dolayısıyla alfa ya da 2 pi artı alfa da yine birinci bölgeye denk düşecektir. Peki şimdi birinci bölgede sinüsün birinci bölgede sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjantın pozitif olduğu, ikinci bölgede sadece sinüsün pozitif, diğerlerinin negatif olduğu, üçüncü bölgede tanjantla kotanjant pozitifken sinüsle kosinüsün negatif olduğu, dördüncü bölgede ise sadece kosinüsün pozitif, diğerlerinin negatif olduğunu daha önceden biliyorduk. Ona göre bölgeler arasında taşıma yapacağımız zaman sinüs k pi artı alfayı dikkat ederseniz k pi'yi kaldırarak sinüs alfa cinsinden yazabileceğim. Yani artı ya da eksi sinüs alfa. Gene kosinüs isim değiştirmeden kosinüs artı ya da eksi. Tanjant artı ya da eksi, kotanjant artı ya da eksi olacak. Ama bu artı eksiler bölgelerin durumlarına göre ayrı ayrı değişecek. Şimdi her bir bölge için işlemimizi nasıl yapacağız? Bunları daha teferruatlı göstermeye çalışacağım. Şimdi sorumuzun isterseniz ekran görüntüsünü alalım ki çözümden bir devam edelim. Şimdi pi artı alfa ya da pi eksi alfa ya da 2 pi artı alfa ya da 2 pi eksi alfa şeklindeki ifadelerde açının bulunduğu bölge için verilen trigonometrik fonksiyonun işareti öncelikle yazılır. Bunu az önce söylediğim kısım. Sonra trigonometrik fonksiyonun adı değiştirilmeden sadece alfa türünden yazılır. Şimdi pi artı alfa ya da pi eksi alfa cinsinden ifadeyi düzenleyebiliyorsam ben sadece onun alfasını yazacağım. O pi'li ifadeyi ortadan kaldıracağım.
Şimdi buna göre sinüs 9 pi eksi alfa ifadesi. Şimdi 9 pi'nin içerisinde dikkat edecek olursanız 8 pi sonuçta hep aynı, yani 2 pi'nin katı. Dolayısıyla esas ölçü dediğimiz pi eksi alfa olacaktır. Bunun içerisindeki 8 pi'yi çıkarın, yani 2 pi'nin 4 katını çıkarın. Geriye pi eksi alfa kalacak. O zaman ben pi eksi alfaya bakıyorum. Şimdi ikinci bölgede sinüsün işareti artı. Dolayısıyla bu sinüs alfa olarak yazılacaktır. Bakın pi eksi alfadaki alfayı burada artık kullanıyorum. Ve sinüsün pi eksi alfa ikinci bölge olduğu için ikinci bölgede sinüsün işareti artı olduğu için artı sinüs alfaya dönüştürüyorum. Tanjant pi artı alfa. Pi artı dediğimizde üçüncü bölge oluyor. Çünkü 180 artı alfa oluyor. Üçüncü bölge, üçüncü bölgede tanjant artı. Ve bunu da direkt olarak tanjant alfa olarak yazıyorum. 3 pi eksi alfa. Bakın 3 pi'nin içerisinde 2 pi var. 2 pi'yi atarsanız geriye pi eksi alfa kalacak esas ölçü. Peki pi eksi alfa 180 eksi alfadan ikinci bölge. İkinci bölgede kotanjantın işareti eksi. O zaman bunu eksi yazıyorum. Şuradaki alfayı da yanına yazıyorum. Bakın daha sadeleşmiş hale geliyor. Eksi kotanjant alfaya dönüşüyor. Ve burada da son olarak kosinüs 2 pi eksi alfa. 2 pi 360, 360 eksi alfa dördüncü bölgeye karşılık geliyor. O zaman dördüncü bölgede kosinüsün işareti artıydı. Artık 2 pi eksi alfa yerine sadece şuradaki alfayı yazıyorum. Dolayısıyla bu artı kosinüs alfaya dönüşüyor. O halde buradaki her bir değeri sırasıyla çözümde yerine yazacak olursak, yani bunun yerine sinüs alfa, bunun yerine tanjant alfa, bunun yerine eksi kotanjant alfa ve bunun yerine de kosinüs alfa değerlerini yazacak olursak. Şurada eksi olduğu için şöyle paranteze alalım, daha düzgün olacak çarpım durumunda çünkü. Sinüs alfayı yazdım. Tanjant alfa ile kotanjant alfanın çarpımı 1'di ama bir de başında eksi olduğu için eksi 1 geldi. Kosinüs alfayı da şuraya almış. Sinüs alfa artı kosinüs alfa eksi 1 bizden istenen cevap olmuş ki bu da şıklarda D şıkkına karşılık geliyor. Ekran görüntüsünü alalım sorunun. Gelelim diğer soruya. Sinüs 2pi eksi alfa bölü kosinüs 2pi artı alfa ifadesinin eşiti bizden isteniyor. Şimdi 2pi eksi alfa kaçıncı bölgeye karşılık geliyordu çocuklar? Dördüncü bölgeye karşılık geliyor değil mi? Peki dördüncü bölgede sinüsün işareti neydi? Eksiydi. Bu bir bilgi kalsın. 2pi artı alfa bu birinci bölgeye karşılık gelecek.
Çünkü alfa 2pi artı alfa da gene birinci bölge olacak. Birinci bölgede sinüsün işareti neydi? Artıydı. Şimdi bunları ona göre yeniden düzenleyeceğim. Sinüs 2pi eksi alfada işaret eksi olduğu için önce eksiyi yazıyorum. Bunun artık şu 2pi'sini görmüyorum. Direkt olarak sinüs alfaya dönüştürüyorum. Bakın bu sinüs alfa oldu. Ha, burası kosinüstü çocuklar, pardon. Sinüs olarak yazdım. Ben kosinüse bir bakalım. Çünkü alt taraf kosinüs olduğu için kosinüslü yazalım. Onu sinüs gibi düşündüm. Kosinüs birinci bölgede artı. O da gene aynı şekilde. Bunu da kosinüs alfa olarak yazacağız. Peki buradan sinüsün kosinüse bölümü tanjant, tanjant alfa. Bir de başlarında eksi var. O halde bizden istenen yanıt eksi tanjant alfa olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntüsünü alalım. İkinci sorumuzda tanjant 2pi eksi alfa çarpı kotanjant pi artı alfa. Şimdi 2pi eksi alfa. Bu dördüncü bölgede. Peki bu dördüncü bölgede aynı zamanda tanjantımız, işaretimiz ne olacaktı tanjant? Eksi. Pi artı alfaya bakalım. Pi artı alfa kaçıncı bölgededir? 180 artı üçüncü bölgede değil mi? Üçüncü bölge. Peki üçüncü bölgede de kotanjantın işaretine bakalım. Soruda öyle veriyor çünkü. Üçüncü bölgede kotanjant artıydı. O halde sorumuzu çözecek olursak. Şimdi tanjant 2pi eksi alfada. Tanjant negatif olduğu için bir kere başına eksi yazacağım. Sonra tanjant isim değiştirmeden yazıyorum. Şuradaki alfayı yazıyorum. Tanjant alfa. Çarpı şimdi kotanjanta geldik. Kotanjant 3. bölgede artı olduğu için işaret yazmama gerek yok. Artık şu alfayı kaldırıyorum. Bu da kotanjant alfa oluyor. Şimdi biliyorum ki tanjantla kotanjantın çarpımı 1'de. Bir de başında eksi var. O zaman benden istenen cevap eksi 1 olarak bulunacak. Evet, gelelim üçüncü sorumuza. Ekran görüntüsünü aldıysak. Sinüs 11 pi artı alfa <clears throat> ve kosinüs 2pi bölü 2pi eksi alfa birbirine bölümlerini istiyor. Şimdi 11 pi artı alfayı. Ben bunun esas ölçüsünü çıkaracağım. Bu aynı zamanda neye eşittir? Bunun içerisinde 5 tane 2pi mevcut. O zaman o 5 tane 2pi atarsam burası pi artı alfaya eşit olur. Yani bunun yerine bunu yazsam olacak soruda. Hani şöyle. Sinüs pi artı alfa diyeceğim üst tarafa. Bölü aşağıya bakalım şimdi. 2pi eksi alfaydı zaten bu. Tamam, onu gene aynen yazayım. 2pi eksi alfa. Şimdi ona göre düşünelim. Pi artı alfa 180 artı alfa kaçıncı bölgededir? Üçüncü bölgede.
Peki bu üçüncü bölgede işarete bakalım. Sinüsün işareti negatifti. Demek ki bu eksili. Aşağıdaki 2pi eksi alfaya bakalım. 2pi eksi alfa da dördüncü bölge demektir. Dördüncü bölgede kosinüsün işaretine bakıyorum. Kosinüs bir tek dördüncü bölgede o artıydı. O halde üst taraf eksi, alt taraf artı. Ona dikkat. Peki şimdi şurası pi artı alfaydı. Artık pi'yi kaldırıyorum. Alfalı olarak yazacağım. Bu sinüs alfa. Aşağısı da artı direkt olarak kosinüs alfa yazacağım. Bakın kosinüs alfa. Hani şuradaki eksi sizi yanıltmasın, başına eksi yazıyorum diye. Hayır. 2pi eksi alfaya bakıyorum dördüncü bölgede. Dördüncü bölgede kosinüs artı olduğu için işaret artı. Sadece alfasını yazıyoruz. Bakın şuradaki sadece alfayı yazıyoruz. Eksi, buradaki eksinin artının bir önemi yok. Bu sadece bölge hangi bölgede olduğunu bize anlatıyor. Biz yazarken kosinüs alfasını yazacağız. Dolayısıyla sonuç eksi sinüs bölü kosinüsten bu tanjant alfa diye yazabiliriz. Kesir yazmamıza gerek yok. Tanjant alfa. Yani cevabım eksi tanjant alfa olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntüsünü alalım. Gelelim dördüncü soruya. Tanjant 3pi eksi alfa çarpı kosinüs <clears throat> 7pi artı alfa bölü sinüs 5pi eksi alfa. Bu ifadenin eşiti bizden isteniyor. Şimdi 3pi eksi alfa. Bunun içerisinde 2pi var çocuklar. Bakın 2pi atıyorum. Esas ölçüsü bunun pi eksi alfa olacak. Peki pi eksi alfa. Pi eksi alfayı nasıl düzenleyeceğiz? Hangi bölgede? İkinci bölgede. Evet, ikinci bölgede. Neden? Çünkü 180 eksi diye geçiyor. Peki ikinci bölgedeki işaret tanjantımız nedir? Eksidir. Tamam. Demek ki ilk kısma eksi tanjant alfa diyecekmişim. Hadi yazalım. Eksi tanjant alfa diyorum. İlk kısma bunu yazdım. Şimdi geldim buraya. 7pi artı alfaya. Bunun içerisinde 3 tane 2pi var. 6pi yani. Onu atarsam geriye pi artı alfa kalır. Esas ölçümüz bu. Peki pi artı alfa 3. bölgededir. Bu 3. bölgede. Peki 3. bölgede hangisine bakıyorum? Kosinüs. Soruda kosinüs vermiş. Kosinüsün işareti 3. bölgede eksi. O zaman bu da eksi kosinüs alfa diye geçecek. Bölü. Şimdi geldik 5 pi eksi alfaya. 5pi'nin içinde de 2 tane 2pi var. Yani 4pi'yi çıkaracağım. Geriye pi kalacak. Pi eksi alfa olacak. Pi eksi alfa ne dedik? İkinci bölge.
İkinci bölgede neyin işaretine bakacağım? Sinüsün. Sinüs pozitifti ikinci bölgede. O halde bunun yerine ben sadece kısaca sinüs alfa desem olacak. Peki şimdi artık buradan devam edelim. Şöyle buradan devam edeceğim. Eşittir diyorum. Tanjant sinüs bölü kosinüse eşit. Bu eksilerin çarpımı artı yalnız. Dolayısıyla ben bunu sinüs alfa bölü kosinüs alfa diye yazdım. Çarpı burada bir kosinüs alfa var. Bir de bölü aşağıda da sinüs alfa var. Şimdi buradaki kosinüs alfalar sadeleşti. O zaman geriye ne kaldı? Sinüs alfa bölü aşağıda da sinüs alfa var. Peki sinüs alfanın sinüs alfaya bölümü de 1'e eşit. O halde benden istenen cevap kısaca 1 olarak bulundu. <coughs> Evet, ekran görüntüsünü alalım çocuklar. Şimdi gelelim yine 90 dereceden büyük açıların trigonometrik oranı ama bu sefer fark bölgeleri şöyle gösteriyorum. Hani daha öncekinde pi eksi alfa, pi artı alfa ya da 2 pi eksi alfa, 2 pi artı alfa diye göstermiştik. Ama burada dikkat ederseniz pi bölü 2 eksi alfa, pi bölü 2 artı alfa diye yazabilirim. Yani burada y eksenine göre baz aldık. Bir öncekinde x eksenine göre baz almıştık. Hani pi'nin eksilisi, pi'nin artılısı ya da 2 pi'nin artılısı, 2 pi'nin eksilisi diye yazmıştık. Burada da pi bölü 2 biliyorsunuz ki şuradaki y eksenimize göre baktığımızda şurası pi bölü 2 olacak. Burası da 3 pi bölü 2 idi. Yani 3 pi bölü 2 eksi alfa bura. 3 pi bölü 2 artı alfa burası olacak. Yani 270'ten fazla olan açılar, 270'ten eksik olan açılar. Burası 90'dan fazla olan açılar, burası 90'dan eksik olan açılar. Yani birinci bölge, ikinci bölge, 3 ve dördüncü bölge diye adlandıracağız. Şimdi burada tek farklılık bir öncekine göre işaretler gene bölgelere göre buradaki trigonometrik fonksiyonun işaretini alacak karşı taraf. Ama pi bölü 2 eksi ya da artılarda isim değişecek. Yani karşılığı daha öncekinde sinüsken sinüs kalıyordu. Bu sefer sinüsken kosinüs, kosinüsken sinüs, tanjantken kotanjant, kotanjantken tanjant olacak. Yani isim değiştirecek. Bu önemli. Hani bir öncekinde yaptıklarımızda pi eksi alfa ya da pi artı alfada ya da 2 pi eksi alfada isim değişmiyordu. Fakat burada pi bölü 2'li ya da 3 pi bölü 2'li artı eksi alfalarda isim değişecek. Nasıl? Sinüsü kosinüs yapacağız. Kosinüsü sinüse çevireceğiz. Tanjantı kotanjant, kotanjantı da tanjanta çevireceğiz. Ama işaretler yine aynı. Hani hangi bölgedeyse bu ifade onun sinüsünün işaretini alacak. Onun kosinüsünün işaretini, onun tanjantının işareti yine onun kotanjantının işaretini alacak.
Şimdi ekran görüntüsünü alalım. Sorunun çözümü cevabı var zaten. Ona göre çözümden gidelim. Sorumuz burada. Evet. Şimdi gene anlattığım gibi pi bölü 2 artı eksi alfa, 3 pi bölü 2 artı eksi alfa şeklindeki ifadelerde 1. Açının bulunduğu bölge için verilen trigonometrik fonksiyonun işareti yazılır. Bakın en başta söylediğim şey buydu zaten. 2. Bu da farklı olan kısım trigonometrik fonksiyonun aşağıdaki gibi adı değişir. Bakın sinüs kosinüse değişecek, tanjant kotanjant ya da kosinüs sinüsle kotanjant tanjantla. İsim değişiyor. Bunu unutmayın. Adını değiştireceğiz. Şimdi 3 pi bölü 2 eksi alfa kaçıncı bölgedeydi? 270 eksi alfa 3. bölgede. O zaman sinüs 3. bölgede eksi olduğu için bu eksi kosinüs alfaya eşit. Yine buradakini yazıyoruz bakın. Şuna hiç bakmıyorum. Şuradaki açı neyse o açıyı yazıyorum. Dolayısıyla bunun karşılığı eksi kosinüs alfa. Buna bakalım şimdi pi bölü 2 artı alfa. 90 artı alfa ikinci bölgeye karşılık gelir. İkinci bölgede kosinüsün işareti eksi. O zaman bu eksi sinüs, bakın yine bunu yazıyorum, eksi sinüs alfa. Peki diğer kısma bakalım. 5 pi bölü 2 artı alfa. Şimdi 5 pi bölü 2'nin içerisindeki, hani bunun esas ölçüsünü çıkaracak olursak, arada 4 pi bölü 2'yi çıkarırsam pi bölü 2 kalır. Yani 2 pi'yi çıkarttığım zaman buradan pi bölü 2 kalacak. O zaman esas ölçümüz bu. Yani pi bölü 2 artı alfa olacak. Ki bu ikinci bölgededir. İkinci bölgede tanjant eksi olacak. Dolayısıyla isim değişecek, kotanjant alfaya dönüşecek. Karşılığı kotanjant alfa. Burada da 3 pi bölü 2 eksi alfa yine üçüncü bölgede. Kotanjant pozitif üçüncü bölgede. Dolayısıyla kotanjant da tanjant alfaya dönüşecek. Şimdi her birinin yerine sırasıyla eksi kosinüs alfa, eksi sinüs alfa, aşağıya kotanjant alfa ve tanjant alfa değerlerini sırasıyla yazıyoruz. Her birinin karşılığına değerlerini yazdık. Kosinüs bölü sinüs. Bunlar sadeleşti. Bu kotanjant alfa oldu. Tanjantla kotanjantın çarpımı 1'di. Bir de başında eksi var. Bu da eksi 1 oldu. O zaman kotanjant alfa eksi 1 bizden istenen cevap oldu ki cevabımız da D şıkkıyla aynı oldu. Evet. Ekran görüntüsünü alalım. Şimdi gelelim diğer soruya. Kosinüs pi bölü 2 eksi alfa ifadesinin eşiti bizden isteniyor. Şimdi hemen pi bölü 2 eksi alfa. Kaçıncı bölgede çocuklar? Tabii ki 90 eksi alfa birinci bölge. Birinci bölgede hepsinin işareti pozitif. Dolayısıyla kosinüsün de işareti pozitif. Ama isim değişecek. Kosinüs nereye dönecek?
Sinüse dönecek. Bu sefer tek fark isim değişecek. Artı olduğu için başına artı yazmaya gerek yok. Sinüs diyeceğim. İşaret, bakın açımız alfa. Cevabımız sinüs alfa. Bu kadar. Kosinüs sinüse dönüştü. Neden? Çünkü pi bölü 2 eksi alfa olduğu için. Cevabımız sinüs alfa. Hemen ekran görüntüsünü alalım. İkinci sorumuzda 3 pi bölü 2 artı alfa. Yani 270 artı alfa. Kaçıncı bölge olacaktır? Dördüncü bölge olacaktır değil mi? Peki dördüncü bölgede sinüsün işareti nedir çocuklar? Sinüsün işareti dördüncü bölgede eksidir. Güzel. Peki sinüs neye dönüşecek? Kosinüse dönüşecek. O zaman cevabım bir kere eksi kosinüsü yazacağım. Peki bir de şuradaki alfayı yazacağım. O halde benden istenen eksi kosinüs alfaymış bakın. Adım adım. Hani bunları şimdi yazarak nasıl yapıldığını gösteriyorum ama siz tabii bunları çözerken ileride yani daha pratik olacaksınız. Bunları böyle yazmanıza gerek kalmayacak. Hani şu diyeceksiniz ki dördüncü bölge. Dördüncü bölgede sinüsün işareti eksi. O zaman bu eksi kosinüse dönüştü. Kosinüs alfa bu kadar. Şunları yazmanıza gerek kalmayacak. Ama şimdi bu soruları öğrenene kadar, bu tip sorulara alışana kadar yazmanızda fayda var. Böyle adım adım gidin. Evet, ekran görüntüsünü aldıysak diğer soruya geçelim. Tanjant 3 pi bölü 2 eksi alfa. Bu sefer 3 pi bölü 2 yani 270 eksi alfa. O da kaçıncı bölgeye karşılık gelecektir? Üçüncü bölge değil mi? 270'ten alfa çıkınca üçüncü bölge olacaktır. Peki üçüncü bölgede neyin işaretine bakacağım? Tanjantın işareti. Üçüncü bölgede tanjant artı. Peki bu neye dönüşecek? Kotanjanta dönüşecek. O zaman ne diyorum? Şimdi artı yazmama gerek yok. Kotanjant dedim. Yanına alfayı yazıyorum. Bu kadar. Kotanjant alfaya eşit. Evet, ekran görüntüsünü alalım. Şimdi yine bu dersimizin son sorusuna bakalım. Bu sefer kotanjant 7 pi bölü 2 artı alfa diyor. Öncelikli olarak 7 pi bölü 2 artı alfayı bir düzenleyelim. 7 pi bölü 2 artı alfa. Şimdi çocuklar 7 pi bölü 2'nin içerisinde 6 pi bölü 2 yani 3 tane 2 pi var. Dolayısıyla ben o 6 pi bölü 2'yi çıkarırsam Geriye pardon 4 tane pi bölü 2 var. Yani 4 pi bölü 2, 2 tane pi'ye karşılık gelecek. Dolayısıyla ben onu çıkarttığım zaman 4 pi bölü 2, 3 pi bölü 2 kalacak. Yanlışlık yapmayalım. 3 pi bölü 2 artı alfa. Evet. Esas ölçümüz bu. Yani 7 pi bölü 2'nin içerisinden esas ölçümüzü buluyoruz. Hani hatırlatalım şöyle. 7'yi ne yapıyorduk? 2'nin 2 katına bölüyorduk. 4'e bölüyorduk. Yani kaç kere var? 1 kere var. Ne oldu? 4 çıktı. 3 kaldı. İşte bu 3. Paydadaki 2 ile yazıyorduk. Yani 3 pi bölü 2. İşte esas ölçümüz bu. Hani bunun yerine bunun esas ölçüsü bu. Esas ölçü. Hani niye böyle yazdık hocam, nasıl bulduk dediğinizde hatırlayın esas ölçü bulmak kurallarımızdan. Dersimize tekrardan da dinleyebilirsiniz. 7 bölü 4 neden? 7'nin şu paydanın iki katına bölümünde kalanı buluyordum. Bu kalan bir de bölü 2 yazıyordum. 3 bölü 2 bizim esas ölçümüz oluyordu. Yani şuradaki esas ölçü. Dolayısıyla 3 bölü 2 artı alfa. Kaçıncı bölge? 270 artı alfa dördüncü bölge. Dördüncü bölge. Peki dördüncü bölgede neyin işaretine bakıyorum? Kotanjant. Peki kotanjantın nedir işareti? Dördüncü bölgede. Kosinüs artı sinüs eksiydi. Hani bölümleri eksi olacak. Dolayısıyla bu eksi. Peki neye dönüşecek bu kotanjant? Tanjanta dönüşecek. Yani demek ki sonucum şimdi bir kere tanjant olacak ama eksi olacak. Eksi tanjant alfaymış işte. Bizden istenen cevap eksi tanjant alfa olarak bulundu. Bakın işlem bu kadar kolay. Adım adım yeter ki uymamız gereken o yöntemi, kuralı uyguladığımız takdirde burada rahatlıkla sonuca ulaşabiliyoruz. Evet, yine bir dersimizin sonuna gelmiş olduk. Bu dersimizde 90 dereceden büyük olan açıların trigonometrik oranlarını bir pi eksi alfa, pi artı alfa ya da 2pi eksi alfa, 2pi artı alfa cinsinden bir ayırdık. Bir de pi bölü 2 eksi alfa, pi bölü 2 artı alfa ya da 3 pi bölü 2 eksi alfa ya da 3 pi bölü 2 artı alfa cinsinden ayırdık. Bu pi bölü 2'ler cinsinden ayırdığımızda isim değişikliği oluyordu. Ama pi ya da 2 pi eksi artılar şeklinde ayırdığımızda isim değişikliği olmaksızın gene trigonometrik fonksiyonlar karşılıklı birbirleri cinsinden yazılabilmekteydi. Evet, bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde yine trigonometrik oranlarla ilgili örneklerimiz, alıştırmalarımıza devam edeceğiz.